Herkese merhaba, Talento T V'ye hoş geldiniz. Sıfırdan Ustalar kısmı serüvenimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz tekrardan. Ufak bir kaçamak yaptım. yedi yüz yirmi sekiz puan oldum. altı yüz altmışta bırakmıştık. Bunun üzerine de biraz galibiyet aldım. Biraz da yenilgi aldım. Hemen de başlayalım. Bugün eğer bronz üçe ulaşabilirsek bizim için faydalı olur. İlk maçımız karşımızda Efe var. Efe bize yardımcı ol. Bu maçı kazanalım Efe.
Fierce, fabulous, and fly!
Evet, biraz kasa patlatmaya çalışıyoruz. Böyle uz-, uygun bir yere bulabilirsem kendime.
Oh, no you didn't!
Evet, böyle hemen hızlıca hasar yapmaya çalışabilirim.
Mode.
Böyle hemen kaçalım. Biraz canını ye-, canını yedim hemen onu.
Toxic Tears by Angelo. You got served.
Güzel ilerledim. Biraz sağ taraftan hemen
That was sketchy. Flutter and fly up to the sky.
derken düştüm ben de. Güzel ama yüzde elli yediye kadar azaltmışız canlarını.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Kasanın canı hala azalıyor.
Aha, buzz off, baby.
Efe iyi hasar vuruyor. Benim kaçmam lazım. Bana geliyorlar. Hemen savunmaya çekildim. Efe de düştü.
Oh, boo-hoo. Why your tears, honey?
İyice saldıralım artık.
Toxic Tears by Angelo.
Böyle ben de kasaya vuramadım. Birisine denk geldi. Ve Efe ile çarpıştık.
You need to leave! Hush mode!
Çok iyi. Böyle kasaya da son bir iki dokunuş ile kasayı patlattık ve bu maçın galibi biz olduk. Çok güzel. Güzel oynadık.
Up, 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 all eyes on me.
Hemen devam edelim. yüz on puan geldi. sekiz yüz otuz olduk. Yavaş yavaş
I'm here to slay. Get out of my way!
ufak ödüllerimizi de alalım. Ender, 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 Ender bakalım. Ne çıkıyor? elli altın. Güzel. Başlayalım bakalım tekrardan. Hemen Angelo'yu gösterelim. Knockout. Knockout gelmiş.
Yanımızdaki arkadaşlarımız biraz düşük seviye. dokuz seviyeler. Bakalım maçın galibi olabilecek miyiz? Çünkü
Oh, I won't bite, but I will buzz.
arkadaşlarımızın seviyeleri biraz düşük. Bakalım iyi oynuyorlar mı?
<laughs> Buzz off, lady.
Angelo var karşıda. Angelo'yla
You're flirting with danger, darling.
Angelo'yla birebir kaldık ama bizim arkadaşlarımız çabuk düştü. ikiye iki kaybettiler orada. Biraz yardım etmem gerekiyor bizimkilere. Angelo'ya çok odaklanmadan. Odaklanmam gereken kısma odaklanayım. En azından sol tarafı kazanırsak.
Oh, no, you... Ah!
Evet, ben kazanamadım sol tarafı. Derken maçı kaybettik ama ben tahmin ettim bu maçın kaybedileceğini. Bizim arkadaşlarımız biraz düşük seviyeydi. Sağlık olsun.
I am the drama.
Bir sonraki maçtan hemen devam edelim. Seri seri. Evet, Ratto. Ratto on bir seviye. Dynamic. Dynamike seçti. Çok iyi. Güzel de bir kostümü var.
I'm here to slay. Get out of my way.
İki tane farklı farklı sıcak bölgeler var. İki kişi iki kişi güzel dağıldık.
Buzzing, baby.
Öyle. Bir kişiyi de ben düşürdüm. Ama yani biraz yardım ihtiyacım var. Başa çıkamam. Bu arkadaşımla başa çıkamam ben.
Toxic tears.
Evet, bana yardım gelirse tabii.
Low.
Derken tam solu kaptırdık. Sağ aldık.
Oh, no, you didn't.
Çok fazla hasar yedim.
You need to leave. I'll be back. More fabulous than ever.
Evet, ortayı kaybettik. İki tarafı da alıyorlar şu an. Biraz çabuk olup beraber oynamamız gerekiyor.
Grr, looking for a snack. You're flirting with danger, darling. Breathe.
yüzde altmış sekizde kaybettik burayı. Karşı taraf çok oynadı. Biz pek yardımcı olamadık.
Grr, looking for a snack. Rocking the bougie Bayou aesthetic.
Angelo'yu tekrardan alıp ödül avı güzel. Ödül avında en azından böyle bir yerlere girmemiz gerekmediği için ben uzak uzak bir şeyler yapabiliyorum.
You need to leave. Toxic Tears by Angelo. You're flirting with danger, darling. Oh, I am so done.
Tam multiye bastım. Güzel bir hasar bıraktı üzerimde.
Grr, looking for a snack. Just keep breathing.
Hı. İntikamımızı aldık.
Oh, no, you didn't.
Böyle havuzun üzerinde oynarsam aslında çok fazla kişi bana ulaşamaz.
Take a deep breath.
Çok güzel. yirmi iki, yirmi. Çok.
Half human, half fly.
dokuz yüz dokuz olduk.
<laughs> All fabulous. Time to spill the tea.
Çok kıyas bir savaşın ardından şimdi elmas kapmaca. Angelo'yu yine gösterdim. on bir level arkadaşlarım geldi yanıma. Level'lar yükselmeye başlamış. Karşıda
I'm here to slay. Get out of my way.
iyi rakipler var.
Güzel başladık. Ve sağ taraftan
I can't come.
geldiler derken Zalan
I am the drama.
bizi düşürmeyi becerdi. Yakınla giren
Fuck off, baby.
karakterlere dikkat etmem lazım. Bunun gibi. Onun dışında dikkat etmem gereken bir şey yok.
Oh, honey.
Elmaslarımızı düşürdük. Kötü yerde düşürdük. Şöyle turşuyu aradan çıkarabilirsek çok güzel oldu.
Love struck.
Karakterin de üstüne gidelim biraz.
That was sketchy.
Çok kötü yerde düşüyor ama elmaslar.
Flutter and fly. Off to the sky.
on bir oldular. on beş saniye geriden saymaya başladı bile.
Fabulous and fly.
Biz biraz fazla yaklaştık karşı takıma.
I can't even.
Derken bu maçı kaybettik. Biraz fazla yukarı gittiğimiz için, yani orada kaybettiğimiz her elması biz fazlasıyla aslında ödedik.
Time to spill the tea.
Alamadık, alamayınca da hep zaten onlarda kaldı. Knockout geldi, güzel.
Giving Cupid core.
Başlayalım bakalım.
That was sketchy.
Biraz yenileyelim kendimizi. Uzak mesafeli bir yarış oluyor.
Oh, honey. Oh, no, you didn't.
Bir kişi daha düşürdük. Bir kişi kaldı. Biraz fazla hareketli bu arkadaşımız.
Up, up, up. All eyes on me.
Biraz can yenileyelim.
You need to leave.
Şimdi onun hareketlerine karşılık vermemiz lazım böyle.
Breathe.
Hop. Hop. Güzel. bir ve bir kaybetmedik.
Love struck.
Şu zamana kadar bütün serilerimizde hala da kaybedeceğimizi düşünmüyorum.
Oh, I'm fierce and I'm fly. I'm buzzing, baby.
Yardımcı olduk. Aradan geçiremedim okumu.
You need to flutter and fly off to the sky.
Derken ben de düştüm. Yakın, çok yakın. Olsun. bir bir. Fena değil.
O M G, this is so boring.
Şöyle su tarafından oynamayı düşünüyorum. Hızlı kaçabileyim.
Oh! You made a fly
Ben düştüm orada. İki kişi kaldık. Derken bu sefer geriden gelen takım karşı taraf oldu. İyi oynadık ama takımca demek ki bir şeyleri beceremedik. sekiz yüz elli puanız.
Time to spill the tea.
Bugün ne yapıp ne edip bronz üçe çıkmamız lazım.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Çok güzel başladık. Demek ki takım olarak biraz daha üstünüz. Böyle kasaya doğru verelim.
Take a deep breath. Oh, no, you didn't! Getting stomped in the swamp.
Çok iyi devam ediyoruz. Ben böyle hiç uğraşmadan
That was sketchy.
kasaya bir damage vurdum. Bir tane daha vurdum. Kaçıyorum.
En geriye kadar püskürttüler bizi ama yüzde dokuz canları kaldı zaten. Derken kasayı da hiç hasar almadan patlatabildik.
O M G, this is so boring!
Son otuz beş puanımız. dokuz yüz altmış beş puan olduk.
Rocking the bougie Bayou aesthetic.
Bu maçı kazanırsak büyük ihtimalle artık bronz üç olup gümüş adına bir aşamamız kalmış olacak. Colt geldi tekrardan takımımıza.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Evet, güzel modlardan bir tanesi geldi. Bu modda
Toxic Tears by Angelo. You need to leave!
evet, fazla hasar yedik. Bayağı fazla hasar yemiş durmaktayız. altmış sekiz yanı var. Yıldız veresim yok karşı tarafa. Şöyle hatta yıldız alalım.
You need to leave!
Sabırlı oynayalım. Öyle hatta hala sabırlı derken devam ediyoruz. on bir yıldız olduk bile. Çok güzel. İki kişi orada düşürdük. Benim biraz ultimi kasmam gerekiyor.
Presenting Bayou Breeze.
Öyle bir kişiye dokunduğumuz zaman hop ikinciye de dokunalım.
Oh, main character vibes? Ow!
Bir kere daha.
Sashay away.
yirmi bir puan, yirmi bir yıldız ve en sonunda bronz üç kısmına gelmiş olduk. Bronz üç.
Bronze three.
Balık rütbesi de yükselmiş Angelo'nun. Evet. Bir yüz mücevher daha. Buradan bakıyorduk. bin yetmiş beş puanız, bronzu neredeyse tamamlamak üzereyiz. Son bir iki oyun daha oynayıp daha sonrasında veda edelim.
Urgh, looking for a snack.
Böyle hemen ezbere bir ok.
You need to leave. Finally, some drama.
Biraz fazla zıpladım. Güzel. Hayvan sayımız çok iyi. Biraz geçtim, geri kaçalım.
That was
dört yüz altmış canım oldu. Yardım edemeyeceğim kimseye derken çok güzel oynadı orayı. Çok güzel oynadı tekrardan.
that was sketchy. Breathe.
Şöyle aradan bir ok. Bir tane daha diyeceğim. Bana çok odaklandılar ama ben kaçabilirim.
Oh, sickening.
Düştük orada.
I am the drama. Presenting Bayou Breeze.
Hemen arkadaşımıza yardım edelim. Çok fazla hasar aldık. Şöyle yo-yo'yu düşürdük. Ben de düştüm. Bir tane aldık. Hemen geri kaçıyoruz. Sol taraftan.
Giving Cupid more.
Ben yardıma koşuyorum.
I can't even.
Benim burada düşmemin bir şeyi yok.
Oh, sickening.
Sakıncası yok. Bizim takım tuttu. Ve kazandık bunu da. Çok iyi oynadı Metoidas. Dynamike'la seksen bin damage yapıp de Bronz üçteki aşamamızda yardımcı oldu.
Some drama, please.
bin yüz seksen beş puan olduk.
I am the drama.
Evet, hemen bir oyun daha başlatalım ve bu oyunun sonunda bu bölümü burada noktalayalım. Sıcak bölgeyle başlıyoruz. Sıcak bölgede yakın karakterimizin olması iyi ama Bull var ama benim zaten Angelo almam gerekiyor şu an. Mortis öneriyor ama benim Mortis'im yüksek level değil. Kusura bakma. Epa. Güçlü olduk. Yakın mesafe için bayağı bir güçlü olduk.
Time to spill the tea.
Just keep breathing. That was sketchy.
Yani onların böyle de savaşmasının bir önemi yok. Diyordum ki damage up. Bir tane daha düşürdük.
Oh, it's all love.
Şöyle bir tane daha düşürtebilirsem çok iyi. Şu arkadaşa da hasarı bırakalım.
You're flirting with danger, darling. Toxic Tears by
Yani en efektif olduğum alandayız zaten. Yani efektif olmamın sebebi karşı yanımda iki tane tank karakter var.
Oh, I am so done.
Canları fazla, yakın mesafe oynuyorlar.
Look at my fabulous wings.
Benim tek yapmam gereken gerçekten hasar vermek olunca.
You're flirting with danger, darling.
Evet, bir toparlanmamız lazım ama.
Urgh, looking for a snack.
Hep beraber.
Oh, no, you didn't.
Şöyle bir kişi düşürdük.
Hush mode.
Zıpladım. Biraz da oyaladım. Öyle en azından bu arkadaşın çok fazla hasar bıraktırmaması adına yüz canı kaldı.
I got it back. Fabulous than ever.
seksen, seksen dört, seksen beş yükseliyorlar.
I am the drama.
Biraz fazla puan verdirdik. Hemen içeri girip güzel. Beni de düşürdü derken evet, kaybettik. on bin hasar vermişiz toplam serüvenimiz boyunca. bin yüz altmış iki puanla da bu aşamayı sonlandıralım.
Fabulous and fly.
Şu an aşamamızın burasındayız, bu seviyesindeyiz. Güzel ilerliyoruz ama dediğim gibi serüvenimiz fazla ve uzun olacak. Bronz, gümüş, gümüş, altın, elmas, gizemli, efsanevi, en sonunda da usta kısmı var. Bakalım başarabilecek miyiz?
I am the drama.
Hemen burada da bir ödülümüzü toplayalım. yetmiş beş kredi. Deyip bugünlük o zaman sizlere veda edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.